bir, iki, üç. Arkadaşlar kanalımıza hoş.
G.
Lidi.
N.
İ.
Z. Z. Cezalı gülmeme challenge. Patlat. Neydi lan o?
Patlama patlat.
Patlama patlat. Ağzımıza sular alıyoruz. Foşur foşur. Gülersen püskürtüyorsun, patlıyorsun. En sonda iğrenç bir karışım içiyorsun. Ne var karışımda?
Karışımda elma sirkesi, ketçap, nar ekşisi, kahve ve su var.
O zaman gülmeme challenge başlasın.
Hazırsanız başlayalım hadi.
Uuu.
Ben biraz olaydan bahsedeyim. Ben kolay gülerim. Ortim zor güler.
Benim dalağım sağlamdır biraz.
Ben fışkırtacağım her yere bugün ama hayırlısı.
Aa, fışkırtacağım falan.
Ağzımıza su alalım önce.
Evet, kim başlıyor?
Abi ben çok kötü fışkırtacağım.
Kim başlıyor? Evet, ilk videomuzla şimdi kolaydan zora doğru gideceğiz. üç part gibi kolay, orta, zor. Her birinde ikişer tane videomuz var. altı altı on iki tane video izleyeceğiz. Bakalım Memosh ilk videomuza gülecek mi? Bak bilgisayar püskürtme var. <laughs> Hazır mısın?
Hı hı.
<laughs> İyi tuttun kendini.
Ee, yani kolaydı değil mi bu video?
Kolay.
Ben o zaman acayip fışkırtacağım yani bu videoda. Evet, şimdi benim ilk kolay videom geliyor. Hazır mısınız arkadaşlar? Sen hazır mısın?
Hı hı, hı hı.
Kolaydı yani bu. Bu kolay videoydu ama ileride çok zor videolar var. <laughs> Özellikle iki videoya kendim montaj yaptım.
Bu arada o hileye giriyor ama bir şey demedim.
Yok. Yok, öyle bir anlaşma yapmamıştık. Hı.
Geliyor. Bak bunda gülmezsen sana helal olsun. Bak fışkırtacağım düzgün fışkırt.
Gülmedim, neden biliyor musun?
Neden?
Bu video benim kataloğumda vardı. Ben bu videoyu kataloğumdan çıkarmak zorunda kaldım.
Aa.
Şimdi ikinci kolay videomuz geliyor.
Hı hı.
Hazır mısın?
Hı hı. Az önce yaşanan aynısı oldu. Ben de bunu <laughs> görmüştüm.
Bunu görmüş müydün?
Yani görmüştüm. Ama bu ne, bunu kim güler diye almamıştım.
<laughs> Ama ama kolay olduğu için yani koymak zorunda kalmış diye.
<laughs>
Bundan sonraki videolar çok daha komik.
Hazır.
Ağzıma suyu alıyorum ve fışkırtmıyorum. İzleyin.
Geldi.
Duygusal. <laughs> Orada bir damla geldi.
Ve o içtiğimde, içtiğimde vallahi fışkırtmadım.
Ay, o mimiktir o.
Vallahi fışkırtmadım.
O mimiktir.
O, içemediğim için oldu suyu.
O şeyi gördüm ben. O bir titreme geldi, titreme.
Suyu içemediğim oldu. Vallahi suyu içemediğim için oldu. Orta videomu açıyorum müsaadenizle. Hazır mısın?
Hı hı. Güzel. Emsallerini çok gördüğümüz bir video.
Ben böyle gülmeli şeylere yarılıyorum ya. Ben gülen, gülen şeye çok gülüyorum yani.
Değil mi? <laughs> Güzel ama güzel.
Bu senin ikinci orta videom olacak.
Aynen. <laughs> Bak bunun da yarılacağına eminim bak. <laughs> Hazır mısın?
Hı hı.
Gülmedin ya.
Ama şimdi şöyle yalandan gülmek istemiyorum yani.
Ama komik değil mi?
Komik ama tutuyorum kendimi çok feci. Yoksa ben bunlara gülerim biliyorsun normalde. Evet.
Hı hı, hı hı.
Hazır mısın?
Hı hı.
Evet, şimdi bu videoya başlamadan önce bu videoda benim ekstra eklediğim bir montaj olduğunu, ses montajı olduğunu belirtmek isterim arkadaşlar. Hazırsanız başlatıyoruz.
Hı hı.
Şuna mama verin de sussun ama. Yani nacizane.
Bence bu kolaydı bu arada.
Komik mi? Kolay mıydı?
Kolayın kolayıydı hatta.
Ben son iki videoma çok güveniyorum.
<laughs> Hazır mısın?
Hı hı.
Nasıl tutabiliyorsun da kendini ya?
Ah, çok kastım kendimi ya. Ben hasta olacağım kasmaktan kendime. Normalde ben videoya yarılırım ama işte gülmemek yani. Şimdi bu senin zor videondu değil mi? İlk zor videon.
İlk zor video.
Şimdi ilk zor videoma geçiyorum. Hazır mısın?
Hı hı.
Evet, burada da nacizane bir e, kendi altyazılarımı ekledim videoya. Bu videoyu internetten bulup altyazıları ekledim. Hazırsanız başlıyorum. Hazır mısın?
Hı hı.
You cannot keep interrupting. No, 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 no. I'm having I'm having a conversation. Knock it off.
Güzel.
Güzeldi değil mi?
Güzel.
Yani altyazıları nacizane ekledim. Şimdi senin son zor video.
Son videom var.
Bir dakika.
Bunu hiç gördüğünü düşünmüyorum. Hiçbir yerde gördüğünü düşünmüyorum bu arada.
Get over to my place. You don't know what you
Hemen bir silip geliyoruz arkadaşlar.
Ama tutamadım kendimi ya.
<laughs>
<laughs>
Emindim bunda bir gerçek.
Yine karışım içeceğiz yani, öyle gözüküyor. Allah kahretsin ya.
Şimdi dünkü Fenerbahçe'nin son penaltısı gibi bir <laughs> şey.
Evet, son video.
Son son video senin videon.
Benim zor kategorisindeki son video. Ee, bu videoya başlamadan önce bu videoya güleceğinin temennisini ediyorum ve ee, abi nasıl güldüm ya. Neyse. Hazır mısın?
Hı hı hı.
Allah'ım inşallah güler. İnşallah mimik oynar ya Rabbim.
Cidden en zoru buydu. <laughs> Yaralacağım nokta buydu.
Bunu nasıl içeceğim ben ya?
Ha, onu bilemiyorum.
Abi bunları hep ben içiyorum ve kusuyorum yani.
Kusma lütfen. Bir de şimdi sonraki video çekimlerimizde de bir şey yap yani. Ee, ölme. Hepsini bitirebilecek misin onu da bilmiyorum da.
Ne vardı? Elma sirkesi, kahve, ketçap, nar ekşisi, suyla deriştirilmiş derişik bir çözelti.
Nar ekşisi. Derişik, derişik bir çözelti.
Hem değişik hem derişik bir çözelti. Altıma poşet seriyorum ki kusarsam, kusarsan kaybedersin. Hazır mısın? Kendime soruyorum.
Evet arkadaşlar, yine ben kazandım. Her zaman olduğu gibi.
Dur, daha ilk video, ikinci videoda yaracağım seni.
Bakacağız.
Yaracağım.
Bakacağız.
İçiyorum. Allah'ım sen bana yardım et.
Tek de gitti ha. Yaktı değil mi elmas öyle? <laughs>
En baskın tatlı biliyor musun?
Ne?
Ketçap. Ketçap ve kahve beni öldürdü.
Hangisi daha güzeldi böyle? Yani dışarıda kaç para verirsin bu içeceğe?
Eksi beş yüz lira, yani beş yüz lira verirlerse içerim.
Arkadaşlar bu serimizin ilk videosuydu. Bundan sonraki videolarda siz de bize videolar gönderebilirsiniz. Onlar üzerinde de videolar çekebiliriz. Lütfen takip etmeyi ve yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Bu video ilk videoydu. İkinci videonun cezası ne olsun? Açıklama kısmına üç tane seçenek koyacağız. Yorumlarda en çok istek alan cezayı ikinci videoda çekeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin.
Görüşmek üzere.